Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesine bağlı Avşar köyünde Şubat ayında Enes Suna, iddiaya göre tartıştığı eşi Buse Ateş Suna'yı döverek ağır yaraladı. 32 yaşındaki kadın 2 ay sonra hayatını kaybetti. Olayın ardından tutuklanarak cezaevine konulan Enes Suna'nın yargılanması Tekirdağ 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde başladı. Mahkemede ifade veren tanıkların ardından sanık Enes Suna, eşini sevdiğini ve kendisine asla şiddet uygulamadığını öne sürüp tahliyesini talep etti. Enes Suna, "Ben eşimle severek evlendim. Kesinlikle kendisini darp etmedim. Babası eşimi ve beni ölümle tehdit ettiği ses kayıtları var telefonumda. 10 aydır işlemediğim bir suçtan dolayı cezaevinde yatıyorum, tahliyemi talep ediyorum" dedi. Buse Ateş Suna'nın ailesinin avukatları Enes Suna'nın telefonunun incelenmesi ve HTS kayıtlarının çıkarılması talebinde bulundu. Mahkeme Enes Suna'nın tutukluluğunun devamına karar verip duruşmayı 28 Ocak 2024 tarihine erteledi.